Stoeger str9 SC. Arkadaşlar merhaba, Poligonist'ten ben Fatih. Bugün sizlerle beraber birçok arkadaş sormuştu. Stoeger str9 SC modelini inceleyeceğiz. Öncelikle şöyle bir kutuya bakalım. Şimdi kutunun şu ön tarafında şöyle bir delik açmışlar. Burada harbiler falan var. Güzel bir detay. Sadece kıl harbinin dışında bir de pirinç harbinin olması. Her marka silahta çıkmıyor arkadaşlar. Evet, şunu şöyle kaldıralım. Bir adet silah yağı var. Kendi markalarını basmışlar. Şöyle small, medium ve ben üzerine large'ı taktım. Elim biraz büyük olduğu için malum. Boyu 1.95. Bir de şu sırtlığı var. Bunlar basit bir şekilde değişebiliyor. Şuradan bunu da gösteririm arkadaşlar. Şöyle şarjörleri 10+1, 2 adet şarjörle geliyor. İkisi de 10+1. Birinin takıldığı zaman pozisyonu bu. Diğeri ise bu. Yani bunları ben pek sevmiyorum ama arkadaşlar tercih meselesi. İnsanlar tercih ediyor ki demek ki yapıyorlar. Yani bu böyle subkompakt tabancalar da, yani iki tane 10'lu şarjör ne işinize yarayacak arkadaşlar? İkisi de 10 tane zaten. Bari birisi 10, birisi 12 falan olsaydı. Silah şöyle biraz daha ele hoş geliyor açıkçası. Bu tarz tabancalara bir de muhakkak olmazsa olmaz bana göre şu şöyle ara bir aparatıyla beraber silah tam saracak 15'li şarjör olması arkadaşlar. İşte bunu 15, 17, 19'da ilave edilebilmeli bence. Çünkü adam tamam subkompakt bir silah almış olabilir ama atış keyfi de yaşamak istiyor. Yani 15 tane 19 tane mermiyi peş peşe atabilmek istiyor arkadaşlar. Fabrikaların bunları da aftermarket olarak sağlayabilmesi lazım bence. Evet, şimdi silahı şöyle kaldıralım kenara, bir her açıdan incelemeye başlayalım arkadaşlar. Silahımız şöyle. Gezi, gözü, arpacığı. Şu üstündeki kertikleri oldukça şekil duruyor. Silahın en çok satılmasını sağlayan <laughs> detaylardan birisi budur diyebilirim yani. Şöyle şekil bir düz tetiği var arkadaşlar. Önceden STR9'larda yoktu. Sonradan bu tetik olayı geldi. Görünüş olarak ve hissiyat olarak da güzel. Şöyle geldim. Yine bir tık kademeli maalesef.
Şöyle geldik. Yani ama temiz düşüyor böyle. Yani bir tık takılıyor ama fazla bir şey yok. Atış yaptıktan sonra bunlar içeride göstereceğim bazı parçalar birbirine daha tam oturuyor. Üzerine biraz tesviye yaptığınız zaman da gayet güzel bir şekilde düşüyor. Şarjörler İtalyan arkadaşlar. Üzerinde Made in Italy yazıyor. Stoeger İtalyan firması Beretta'nın alt kuruluşuymuş. Stoeger'i satın almış Beretta arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Yerli firma diyoruz ama sahibi İtalyan. Üzerine şöyle Made in Turkey yazıları var. Bu yazı karakterleri güzel olmuş, yakışıklı. Şurada işte kullanmadan önce şeyi okuyun falan diyor. Şu üstündeki lazer yazısını beğenmedim. Yani bu tabancaya gitmemiş bence. Böyle çok dandik duruyor. Yani şuradaki yazı şeyiyle şu biraz farklı gibi. Çok ince böyle sanki lazerciye götürüp abi şuraya şunu yazarmışsın gibi bir şey olmuş. Bilmiyorum, daha hoş bir şey olabilirdi. Yani yazı karakter olarak güzel ama lazerin yazma stili böyle minik minik nokta nokta beyaz. Bu hoşuma gitmedi. Onun dışında güzel. Silahı şöyle sökmek için arkadaşlar şöyle bir önden sesini duyalım. Ondan sonra sökeyim. Şöyle resetine bakalım. Tetik kendini güzel bir şekilde ileri atıyor arkadaşlar. Silahı sökerken de altın kural. Şarjörü çıkardık arkadaşlar. Şu üst sürgüyü bir tık geriye aldık. Şuradaki tırnakları aşağıya doğru indiriyoruz. Ve tetiğe basıp çıkartıyoruz. Çift kademeli bir irca yayı ve mili var arkadaşlar. Komple sanırım paslanmaz çelikten yapılmış. Bu detay güzel. Namlu bu şekilde, üzerinde bir kare kod falan var. Teknolojik yapıyorlar demek ki. Namlu kilit yüksekliği gayet iyi görünüyor. Şöyle göstereyim. Namlunun kaplamasını beğenmedim. Maalesef son <laughs> zamanda böyle sanki eşantiyon namlu gibi bir kaplama yapıyorlar üzerine. Bunlar yani en ufak şeyde böyle çiziliyor arkadaşlar. Neden böyle yaptıklarının bir açıklaması varsa da merak ediyorum açıkçası. Şöyle tabancanın içi gayet temiz, güzel. Şöyle her açıdan göstermeye çalışayım. Şu kısımda iğne blok emniyetini görüyorsunuz. İğne ayağı. Bu Safe Action tabancalarda arkadaşlar siz iğneyi şöyle kurulu vaziyette oluyor. Tetiği ezerken bu böyle geriye doğru geliyor ve aşağı doğru iniyor aynı zamanda.
Siz de tetiği ezerken buradaki iğneyi kurmuş oluyorsunuz. Bakın bu da bir yaya bağlı. Yayla geriliyor arkadaşlar. Sizin iğne ayağınız geriye doğru gelip düşüyor ve mühimmatınızı ateşliyor. Şuradaki tetik kolu, şu parça da iğne blok emniyetini kaldırıyor arkadaşlar. Tabii şu an şöyle duruyor. Sağ tarafta olsun ki ikisi bazı arkadaşlar anlayabilsin. Buna basıyor ve iğnenin yolunu açıyor. Şöyle göstereyim. Buradan geldik. Buna basınca iğnenin ucu bakın şu anda çıktı. Şu anda ittiriyorum. Çıkmıyor. Şöyle silahın iğne yuvasını göstereyim. Şu şekilde. Kenarına bir radüs verilmiş içe doğru. Şu atım yatağı dolu indikatörü arkadaşlar. Şuna basınca şu tırnak yukarıya kalkıyor. Bazı diğer silahlarımızda da var. Canik'te de var açıkçası. Bu böyle yukarıya kalkıyor. Atım yatağının dolu olduğunu elinizde anlayabiliyorsunuz. Evet, onun dışında bu şekilde, yani şurada hafifletmeler şu kısımdan itibaren başlıyor. Onu söylemiş olayım. Şu kısımda da bir kare kod var. Namlu temas ettiği için biraz silinmiş burası. Mıknatıs gibi çok hafiften bir tutuyor. Şu arka kapak kısmı plastik, içi muhtemelen çeliklidir. Şurada da akışkan tahliyesi açıklığını dik bir şekilde yapmışlar arkadaşlar. Tırnak yapısı falan şöyle işte sizin için çeviriyorum. Şuradan gözüküyor. Buradan bakabilirsiniz. Namlunun yiv setine ve şöyle atım yatağına, rampasına bakalım. Yiv setler klasik düz. Şöyle namlunun işçiliğini göstermek istiyorum. Kilit noktasında bir şey, freze izi falan bir şey yok. Silahın alt polimer işçiliği bu şekilde. Bakın itici tırnak sağa doğru dönük, biraz da <clears throat> mühimmatın dip tablasına gelecek şekilde biraz daha ortaya doğru sağ tarafa şekil verilmiş. Şarjörü taktığınız zaman bakın gerdel, hani diyoruz ya şunu yukarıya kaldırıyor. Aklıma gelmişken göstereyim. Bakın mühimmatınız bittiği zaman şuradaki gerdel dediğimiz plastik parça sürgü düşürme mandalını yukarıya doğru kaldırıyor ve üst sürgüyü kilitliyor. Bu silahın çalışma sistemi de böyle. Daha doğrusu genel olarak silahlarda bu şekilde yani. Bunu da böylelikle arada bir göstermiş oldum. Bu videoya güzel bir like gelirse bunun büyük modelini de normal STR9'da göstereceğim arkadaşlar. Bundan da sizlerden iyi bir şey bekliyorum. Tabancanın bir de ağırlığına bakalım.
Şarjörlü ağırlığı 636 gram geldi. 637 gram geldi. 150 gram da üstüne koyduğumuz zaman 780 gram gibi bir dolu ağırlığı olacak. Bir de silahın tetik ağırlığına bakalım arkadaşlar. 1763 gram geldi. 1766 gram geldi. 1733 gram, ortalaması 1750 gram geldi arkadaşlar. Yani safe action bir tabancaya göre hoş sayılabilecek bir tetik ağırlığı var bu tabancanın. Bendeki STR9 tetiği onun çok çok daha güzel oldu herhalde artık. Bu dediğim gibi bu videoya güzel bir like gelirse onu da yakında paylaşacağım arkadaşlar. Bir de poligona geçelim. Bu tabancaların atışlarına bakalım. STR9 SC ile de poligonumuza geçtik. Kağıdımı şöyle hazırladım. Mühimmatımız arkadaşlar Özkursan Poligon. Şarjörümde 10 mühimmat var. 5 metreden bir nişanına bakaraktan başlayalım. Evet, bir tık sol vuruyor sanki. Evet. Evet, 10 tane attık arkadaşlar. Grupmanı bu şekilde ufak bir gez ayarından sonra sonuç tamamen düzelecek. Şurada hepsini 10'da 10 noktanın içinden geçiririz. Tetiği güzel geliyor. Devam edelim bakalım, bir de 10 metreden atalım. Şimdi benim elim biraz büyük. Bu kabzedeki sırtlığı da ona göre değiştirmek gerekiyor arkadaşlar. Tam elinize oturduğunuz zaman rahatlıkla vurabiliyorsunuz.
Evet, 10 metreden de grupman bu şekilde bir iki tanesi bir tık aşağıya düştü. Şuradan üst tarafından da 2-3 tane aynı delikten geçmiş sanırım. Dediğim gibi nişanı tam olmadığı için ona göre ayarlamaya çalışıyorum. Ufak bir gez ayarı yaptıktan sonra tamamen düzelecektir. Evet, 5 metreden tekrardan bir seri atış yapalım bakalım. Çünkü bu tarz tabancaların amacı arkadaşlar müsabaka değil sonuçta. Şöyle bir tık hızlı gidiyorum. Bu da sürgüyü geride bağlamadı. Bir tık böyle kontrolle gittiğimiz zaman grupman bu. Şurada biraz aşağıya düşürdük. Tabi ilk defa attığım bir silah. Tekrardan şarjörümü dolduruyorum. <clears throat> Biraz daha hızlı atacağım. Evet, bu sefer sürgüyü geride kilitledi. Böyle bir atışta da grupman yine bu şekilde 1, 2, 3 tane de turuncunun dışına taşmış. Bir de double atışına bakalım. Şimdi silah çok küçük. Elimde tutacağım diye de bir tık fazla basıyorum. O yüzden biraz aşağıya düşüyor açıkçası. Ama nişangahı göze güzel geliyor. Büyük beyaz noktaları iyi.
Evet, double atışları da oldukça güzel performans verdi arkadaşlar. Şöyle sadece bir tane şuraya düşmüş 7'ye, bir tane de 8'in kenarında var. Onun dışında güzel bir grupmanı var. Yani kendi amacı doğrultusunda iyi iş yapacak bir tabanca arkadaşlar. Şöyle belimize taktığımız zaman, <laughs> yani görüntü şu, gömleği de üstüne kapattığınızda tamamen bir şey kalmıyor açıkçası. Yani üzerinizde varlığını yokluğunu pek hissetmeyeceğiniz bir tabanca STR9 SC modeli. Şöyle. Buraya kadar video izlediyseniz lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi şarjörü size emanet ediyorum. Görüşmek üzere, güvende kalın.